Merhaba. Bugün sizlerle hayatın içinde çokça karşılaştığımız ama üzerinde durmayı belki pek sevmediğimiz, belki sadece zihnimizde olumsuz bir alanda konumlanmış olabilen bir konu hakkında konuşuyor olacağım. Vedalaşmak. Vedalaşmak çok fazla dinamiği içerisinde barındırıyor aslında. Ayrılığın hemen ardından aklımızda beliren o düşünceler, belki geçmişte yaşadığımız benzer durumların anıları, böyle tıpkı fragmanlar gibi gözümüzde canlanabiliyor. Aslında bu süreç bilinç dışımızda ilk ayrılık deneyimlerini de yeniden tetikleyebiliyor. İşte çocukken okula ilk başladığımız gün hissettiğimiz o ayrılık hissi ya da yetişkinlikte yaşadığımız vedalar birbirine şaşırtıcı bir şekilde benzer duygular uyandırabiliyor. Vedalaşma dediğimiz şey belki de böyle içimizdeki geçmişle bir buluşma, kendi içimizde yaptığımız bir yüzleşme gibi değerlendirilebilir de bir noktada. Aynı zamanda unutmamak da gerekiyor ki herkesin bu süreci anlamlandırması, bu süreci yaşaması ve e, bu vedalaşma sürecinde baş etme mekanizmaları, e, baş etme aşamaları e, çok farklılık da gösterebiliyor. Yaşamda birçok vedalaşma var. Ölüm ile olan, şehirle, bir iş ile, hayvanla olabilir, bir arkadaşla ayrılık süreci olabilir, partnerle gibi bir sürü vedalar yaşamımızda yer ediyor. E, bu podcast süresince daha çok romantik ilişki kapsamında vedaları ele alıyor olacağım, konuşuyor olacağım. Her bir vedada aynı dinamikler işliyor olsa da farklı birçok dinamik de işliyor oluyor ve bence hepsi ayrı süreçleri düşünmeyi de gerektiriyor. En azından ben öyle olduğu kanaatindeyim. O sebeple konuyu birazcık daha spesifikleştirme ihtiyacını hissettim diyebilirim. Hani vedalaşmak dendiğinde böyle bir şeyi sonlandırma girişimleri, hatta belki bunun düşüncesi farklı çağrışımları beraberinde getirebiliyor. Kendi e, düşüncemi, şahsi düşüncemi yansıtacak olursam bazı zamanlar vedalaşmak olumsuz çağrışımları bende barındırırken bazı zamanlarsa daha böyle derin bir nefes alabilmeyi, yeniden ayağa kalkabilmeyi ya da e, umudu çağrıştırabiliyor. E, bu da bir çelişki gibi gelse de kulağa vedalaşmak beni hem korkutuyor hem de heyecanlandırıyor diyebilirim. E, belki sizin aklınıza öncelikli olarak acı, üzüntü, e, bu ve benzeri daha dağıtıcı, daha yıkıcı duygular geliyor da olabilir. Ya da vedalaşmakla ilgili deneyimleriniz daha olumlu yöndeyse, sizin hayatınızda çok daha farklı kapılar açtıysa çok daha ferahlatıcı, huzurlu hisler barındırıyor da olabilir. Bunlar tabii ki deneyimlerimizle paralellik gösterebiliyor. Ancak kendi dünya bakışımda inandığım bir noktada var ki o iyinin içinde kötü ve kötü durumların içinde de iyi bir şekilde orada var. Ve biz görmek istediğimizde ya da hayatın kendisi bize bunu göstermek istediği zaman işte biz bu iç içe geçmişliğin farkına varabiliyoruz gibi geliyor. Acıdan kaçmak, orada kalmak istememek çok insani ve doğal.
Kesinlikle bu hiçbir şekilde yaşanmayacak gibi bir durumdan bahsetmiyorum aslında ya da yaşanmamalı gibi. Vedalardan kaçınma olabilir, olumsuz düşünceler bizimle gelebilir. Ancak bunların derecesine dikkat edebilmek belki bu süreçte faydalı olabilir gibi bir noktadan konuşuyorum. Bu noktada kendi kişisel düşüncelerimden, kendi kişisel bakış açımdan biraz uzaklaşıp Klein'a değinmek istiyorum. Klein'ın iyi nesne ve kötü nesne kavramına değiniyor olacağım. Çünkü bu konuyla, bu vedalaşma süreciyle bağdaştırılabilecek kısımları olduğunu düşünüyorum kendisinin teorisinin. O sebeple de burada yer vermeyi amaçladım. Konu öncesinde de birazcık göz gezdirdiğimde yani bu konuya yakışabileceğini <laughs> düşündüm açıkçası, öyle söyleyeyim. Tabii ki de çok farklı pencerelerden, çok farklı bakış açıları ve kuramsal açılardan değerlendirilebilecek bir konu. Ancak tabii ki de bir podcast içerisinde hepsine yer veriyor olmak pek mümkün değil. Belki diğer bölümler içerisinde bu konuya farklı bakış açılarından da değiniyor, konuşuyor olabiliriz. Klein aslında hayatımızdaki insanları zihnimizde nasıl algıladığımızla ilgili önemli bir teori geliştirdi. Böyle bir teorisi var. İyi nesne ve kötü nesne kavramları. İlk etapta biz nesneyi iki ayrı nesneymiş gibi algılıyoruz. Yani nesne bölünmüş bir halde algılıyoruz. İyi nesne ve kötü nesne olarak. Ancak birey büyüdükçe, işte olgunlaştıkça, deneyimleri arttıkça görüyor ki bu bölünmüş, ayrışmış halde algılanan nesne bütünleşmeye başlıyor. Yani iyi ve kötü aynı nesnede konumlandırılarak bir bütün nesne olarak, bir bütün halde görülüyor. Bu bütünleşme ve olgunlaşmanın gerçek anlamda sağlanmasının psikopatolojilerin ortaya çıkışı açısından da oldukça etkisinin olduğu kuramda belirtiliyor. İlk etapta biz nesneyi iki ayrı nesneymiş gibi algılıyoruz. Yani nesne bölünmüş bir halde olarak algılıyoruz. İyi nesne ve kötü nesne. Ancak birey büyüdükçe, olgunlaştıkça, deneyimleri arttıkça görüyor ki bu bölünmüş, ayrışmış halde algılanan nesne, kişi zihnimizde, o kişinin zihninde bütünleşmeye başlıyor. Yani iyi ve kötü aynı nesnede, aynı kişide konumlandırılarak bir bütün nesne olarak görülmeye başlıyor. Bu teoriye göre hayatımızdaki insanları bazen sadece iyi veya sadece kötü olarak görüyor oluyoruz. Romantik ilişkimizde partnerimizi bazen çok sevgi dolu, işte güvenilir, bize huzur veren, bizi destekleyici biri olarak görüyor oluyoruz. Bu onun işte iyi nesne olarak algıladığımız hali olmuş oluyor. Ancak bazen de onun bize zarar veren, işte bizi tehdit eden, daha böyle hayal kırıklığına uğratan biri olarak, bizi üzen biri olarak algılıyor oluyoruz. Bu da o nesnenin kötü nesne hali olmuş oluyor. Romantik ilişkiler de genellikle bu iki uç arasında zaten seyrediyor oluyor, dalgalanıyor.
Sağlıklı bir ilişkiyi düşünecek olursak eğer, partner hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle kabul edilerek tek bir bütün olarak algılanabilir. Bu durumda daha sağlıklı ve daha yapıcı bir ilişkiden söz etmek mümkün olabilir. Çünkü partneri ve ilişkiyi de aynı zamanda olumlu olumsuz bütün deneyimleriyle birlikte ortak bir bütün olarak aslında kişi algılıyor oluyor. Ancak sorunlu ilişkilerde, daha problemli diyebileceğimiz ilişkilerde kişi genelde partnerini ya tamamen iyi ya da tamamen kötü olarak kodluyor ya da bu şekilde algılıyor ve bir bölme aslında mekanizmasını işletmiş oluyor. Split dediğimiz bu. Bölünerek, bölünmüş bir şekilde algılıyor oluyor. Bütünleştirmeyi yapamıyor. Vedalaşma konusu üzerinden bu kuramı da yorumlayacak olursak aslında bu nesneyi bütün olarak algılama mevzusu bizim vedalarla nasıl baş ettiğimizi görebilmemiz açısından da önemli gibi duruyor. Yani aslında birey partnerini yaşamına dengeli bir konuma yerleştirmişse, ötekini, partnerini çok uç noktalarda algılama eğilimini göstermiyorsa, yani aşırı idealize etme dediğimiz yüceltme ya da aşırı değersizleştirme mekanizmalarını çok devamlı aktifleştirmiyorsa, bunu kullanmıyorsa bu birey ötekinin yokluğunda bir vedalaşma, bir ayrılık yaşadığında bu bunu tolere etme sürecinde daha iyi olabilir, daha etkili bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatabilir diyebiliriz. En azından kendi işlevselliğini koruyabilecek düzeyde. Diğer türlüsü olduğunda ise yani birey partnerini çok aşırı idealize etme, yüceltme ve değersizleştirme arasında çok uç noktalarda gidip geliyorsa, gene bir ayrılık yaşadığında, bu ayrılığı deneyimleme sürecine girdiğinde, vedalaşma sürecine geldiğinde bu durumu tehdit edici, daha böyle travmatik bir deneyim olarak e, algılaması e, daha e, olası bir hal e, alabiliyor diyebiliriz. Klein'e göre ilişkileri sağlıklı şekilde bitirebilmemiz için partnerimizi ya tamamen iyi ya da tamamen kötü olarak görmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü gerçek hayatta hiç kimse yani ona göre yalnızca iyi ya da yalnızca kötü değil. Herkesin içinde bu iki tarafın birlikte bulunduğunu ifade ediyor diyebiliriz. Bunu bir örnek üzerinden düşünecek olursak eğer, bir ilişkiniz var ve o ilişkinin bir şekilde sona erdiğini, bir vedalaşma, artık ayrılık sürecine girdiğinizi düşünelim. Eğer partnerinizi sadece kötü olarak algılıyorsanız, onu sadece işte kötü bir nesne, kötü bir partner olarak bir noktaya konumlandırdıysanız, oraya yerleştirdiyseniz, E, muhtemelen şöyle diyebilirsiniz: işte zaten bana hiç iyi davranmamıştı, beni dışladı, benden ayrıldı, onunla geçirdiğim tüm zamanlar hayatımı boşa geçirdim, boşa gitti, terk edildim, dışlandım gibi, dışarıda bırakıldım gibi bu hislerle kalabilirsiniz. Böyle düşünebilirsiniz, böyle diyebilirsiniz. Bu şekilde düşünmenin sonucunda da aslında bu ilişkinin bitişini çok daha ağır Ve öfkeli yaşıyor olursunuz. O kişiye karşı daha nefret duyguları, o kişiye karşı daha büyük suçlamalarda bulunma gibi bir sürecin içerisine dahil olursunuz. Bu da aslında suçlamak zaten bir süre sonra kendinizi suçladığınız bir konuma da sizi getiriyor olabilir. Böyle daha kaotik bir sürecin başlangıcıyla karşılaşmış olabilirsiniz. Ama eğer onu hem iyi hem kötü özellikleriyle kabul ederseniz şu şekilde düşünebilirsiniz. İşte güzel günlerimiz de oldu. İyi deneyimler de yaşadık. Olumlu deneyimler de, olumlu anılar da yaşadık. Güzel zamanlar da biriktirdik. İşte zor zamanlarımız da oldu. Hata yaptı. Evet, benim de hatalarım oldu. Belki onun hataları daha fazlaydı ya da benim hatalarım daha fazlaydı. Ama bir noktada ayrılmamız gerekiyordu. E, bu ilişki artık iyi gelmiyordu ikimize de dediğiniz bir noktada. Bu bakış açısı aslında size, ilişkinize karşı olgunlukla bir ayrılık fırsatı, daha olgun, daha saygı çerçevesinde bir bitirme fırsatı verir. Ve vedalaşıyor olmak daha kolay, çok da kaotik olmayan bir sürece dönüşüyor olur. Tabii ki sadece ilişkileri, vedalaşmayı bu kuram üzerinden değerlendiremeyiz. Çok farklı bakış açıları, çok farklı dinamikler de devrede. Ancak dediğim gibi yani bir bakış açısı olarak bu podcast özelinde bu konuya alan açmak istedim diye tekrar belirtmek istiyorum. Yani aslında vedalaşmak işte hep kötü, hep olumsuz bir şey değil. Elbette vedanın ardından bazen hüzün ve bazen burukluk, bazen belirsizlik hissedebiliyoruz, hissedebiliriz de. Ama burada önemli olan bizim karşımızdaki kişiyi ve o ilişkiyi nasıl algıladığımız. Bu algılama biçimimiz psikolojik dengemizi korumada ya da güçlendirmede çok etkili bir role sahip aslında. Bu da insanın kendi yaşamı üzerinde bazı durumlarda etken bir rol oynayabileceğini gösteren güzel durumlardan biri diye düşünüyorum açıkçası. İnsanın kendi hayatındaki hakimiyetini, gücünü gösteren noktalardan biri gibi geliyor bana. Bu yönüyle de bu durum bana kıymetli geliyor açıkçası. Bazen vedalar hayatımıza daha iyi ilişkilerin girmesine de vesile olabilir. İşte bir ilişkinin bitmesi başlangıçta canımızı yaksa da bizi olgunlaştıran, kendimizle baş başa kalabilme kapasitemizi arttıran fırsatlar yaratabilir. Yalnız kaldığımızda belki daha önce hiç fark edemediğimiz yeni yönlerimizi keşfedebiliriz. Kendi potansiyellerimizi ortaya çıkarmak, belki hayalini kurduğumuz şeyleri gerçekleştirmek, geciktirdiğimiz, ertelediğimiz şeylerin önünü açmak, onlara bir alan açmak için yer buluruz kendimize yani hayatımızda. Biten bir ilişkiyi başta kayıp gibi görebiliriz ama ilerleyen zamanlarda o ilişkinin içinde fark etmediğimiz yönleri daha net de görebiliriz. Şöyle bakıyorum birazcık da, her deneyim yaşandı ve bitti gibi değil de o deneyimin etkileri, o deneyimden öğreneceğimiz şeyler illa o deneyimi yaşarken olmak zorunda değil hayatta.
Yani bir deneyim bittikten sonrasında da aslında etkisi devam eden ya da o deneyimin sonucunda, sonrasında bitmiş haliyle birlikte yeni başlayan bir öğrenme süreci de beraberinde geliyor olabilir gibi bakıyorum. Yani o ilişki içerisinde göremediğimiz, öğrenemediğimiz şeyler, şeyleri ya da partnerimizle ilgili, kendimizle ilgili olan durumları ilişki bittikten sonra görme ve öğrenme şansımız da var veya böyle bir durumda mümkün. Yani onu belirtmek istiyorum. Belki de işte kendimizi ve partnerimizi daha iyi anlarız. Neyi isteyip istemediğimizi çok daha iyi fark ederiz. Bir şekilde sis bulutlarının ardını görmek için devam etmek gerekir ya hani. Vedalar da tam bunu sağlar aslında bize. Yol aldıkça farkındalığımız artar ve daha net görmeye başlarız. Ve bir diğer önemli nokta da bence vedaların ardından illaki kötü hissetmek zorunda değiliz. Herkes vedalaşır. Evet, bu evrenseldir. En basitinden yani bir ölüm evrenseldir, ayrılık evrenseldir. Ama herkesin vedalaştıktan sonraki hisleri aynı olmaz. Tabii burada duruma, bağlama çok uygunsuz duygulanımlar yaşamaktan bahsetmiyorum. Bu işin başka bir boyutu, kliniksel bir boyutu. Oraya değinmiyorum. Bahsetmek istediğim şey yas süreci yaşamak aslında. Duyguları bastırmadan ortaya çıkmasına izin vermek, onları kabul etmek. Bu süreçler öznel bir deneyimi içerisinde barındırıyor. Çok kişiye özel bir süreç. Bu şekilde yaşanması en doğrudur diyebileceğimiz bir nokta ben pek tanımlayamıyorum yas için. Yas tutmak aynı zamanda bir sorun da değil. Aksine iyileşmenin, ferahlamanın, durumu kabul edebilmenin ve ilerlemenin, devam edebilmenin bir parçası olarak görüyor ve değerlendiriyorum. Vedayı içtenlikle kabullenmek, hissettiğimiz duyguları açıkça ifade etmek bize iyi gelir. Kendi iç dünyamızı daha iyi anlayabilmek için kendimize şunu sorabiliriz belki de. Bu ayrılık beni ne şekilde etkiledi? Beni asıl inciten noktalar nelerdi? Yani bu e, soruları sorduğumuzda belki biraz duygusal yükümüzü e, hafifletmeye yardım eden sorular da olabilir. E, bunları cevaplamaya çalışmak. Yani bulmasak bile e, düşünmeye çalışmak. Bazen her şeyin tamamen bir net bir cevabı yoktur. Sadece düşünüyor olmak, oralarda geziniyor olmak da bizi ilerleten noktalar, konumlar olabilir. Bu aslında yaranın iyice temizlenip güzelce dikiş atılması gibi de bir şey. Aksi halde yeterince temizlenmemiş bir yara tekrar tekrar canımızı acıtabilir. E, hayatımızın ilerleyen dönemlerinde, ilerleyen noktalarında bizi zorlayabilir. Son olarak illa her veda iki kişinin bir arada yaptığı bir konuşmadan ibaret de olmayabilir. Yani vedalaşma süreçleri de aslında hem ilişkilere özel hem de kişilere özel de bir süreç. Evet, bir belki somut olarak ayrılık yaşanıyor ama her birey bir şekilde kendi içinde de o nesneyle fiziki ayrılığını yaşamış olsa bile zihinsel ayrılığını çok farklı bir noktada tamamlayabiliyor. O yüzden kendiniz nasıl bir ayrılık süreci yaşamak istiyorsanız o vedayı nasıl konumlandıracağınızın gücü de sizde bir yerlerde hep vardır. Biliyoruz ki hayatın içinde vedalaşmalar da var. Sadece bazen buna daha hazır, Bazen de daha savunmasız yakalanıyoruz. Evet, bugün burada kalalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.